Mavi çöp poşetleri aldın ya. Keşke.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydınız, hayırlı günler olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız <laughs> bizler iyi, çok şükürler olsun.
Günaydınlar.
Tabii ki akşam yaptık ama güzel muhabbetler ettik, oturduk. Güzel zamanlar geçirdik. Şimdi kahvaltı hazırlıyor Şengül Hanım.
Evet, günaydınlar herkese.
Ne yapıyorsun Şengül?
Ne yapalım? Bir şey yapalım Melek abla.
He.
Güzel bir de mantar sotemiz var.
Oh.
Allah ne verdiyse bir yiyelim. Karnımızı doyuralım, sonra daha da işine.
İşe mi başlayacaksın?
Evet, sonra işe.
Ama ne?
Seni oturtacağım.
Ama <laughs> ben ne yapacağım?
Sen hiçbir şey yapmasan da olur.
Yok bir şey dedin az önce ya.
Yok, bir şey demedim canım,
Demedim, ben mi öyle anladım?
Sen varlığın yeter ya, ne yapacaksın sen?
Allah razı olsun. Seni de açıya açıya atıya tavuyor.
Ne yapacaksın? Tek elinden öyle olmuyor.
Önce kahvaltı yapacağız tabii ki. Sonra misafirler için, gelecek misafirlerimiz için hazırlığımızı yapacağız. Şengül Hanım biraz akşamdan hazırladı arkadaşlar. Şurada keşkekliği var.
Keşkeğimiz.
Artık kamera görüyor mu bilmiyorum ama. Burada nohudu var. Bir ilan. Vallahi malzeme bol. Eti. O eti hep kaçacaksın Şengül.
Evet, üçe böleceğim, katacağım onları.
Oo maşallah. Ay, ilanı vallahi kaldıramıyorum ben ha. Bana ne olmuştu?
Kaldır.
Şöyle bir ilan nohut. Hep pişireceğim bunu Şengül. Bunda düğün yemeği olur.
Ben önce pişireceğim Melek abla. Artsın, yetmemezlik yapmasın. Eşimiz olsun, artanı her şekilde dağıtırız.
Değil mi?
Ama yetmezse ayıp olur.
Artandan ben de götüreyim orduya.
İnşallah.
Değil mi?
İnşallah tabii ki, ne demek, öyle şey mi olur?
Kızlar da kafasını sallıyor tabii, tabii ki şaka ediyorum arkadaşlar. O da benim gibi vallahi eli çok bol maşallah.
Abi bende de bir huy var. Fazla olsun, eksik olmasın.
Değil mi?
Gelen bol bol istediği kadar yesin.
Yesin. Hadi bakalım.
Allah bereketini verir onun içinde.
Şöyle tavaya doğru bir gelelim arkadaşlar. Ne güzel yaptın orada. Orada kıpır kıpır yapıyor ama. Vallahi çok güzel oldular.
Aynı hizada mı oldular sence?
Evet, çok güzel oldular. Şöyle gidelim. Evet. Bakın. Öyle faş faş yağda da değil.
Çeke çeke de.
Evet. Güle güle kullan. Çaydanlıkların da çok güzel Şengül.
<laughs> Yeni gelin gibi hepsini yeniledim.
Beğendim.
<laughs>
Tabii ki yeni gelin gibi her şey yenileyecek. Şengül Hanım bu arada da hayırlı olsun diyelim arkadaşlar.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ev almış. Allah'ım güle güle oturmaya nasip etsin içinde.
Teşekkür ederim. Amin. Amin.
Güzel günlerde, sağlıklı günlerde uzun ömürler versin. Ya Rabbi.
Hep beraber inşallah.
Evet.
Darısı olmayanların başına çok zor kiracı olmak.
Amin, amin. Tabii ki zor.
2-3 senede bir ev taşımak harbiden çok zor.
Değil mi?
Diyor ki bana Melek abla diyor, mutfağım diyor küçük ya. Kız dedim mutfağın küçücük olsun dedim.
Sığamıyor.
<laughs> Küçük olsun, kalbimiz geniş olsun arkadaşlar. Küçücük evlerde büyümedik mi biz? Küçücük evde anacığızım diyor ocaklık yakardı.
Doğrusun.
Sacak işte ocaklık, az bir beton yeri vardı. Gerisi tahtaydı. Yani köz sıçramasın diye külü öte süpürürdü. Ben o zamanlar kaç yaşlarım değil? 8, en fazla 9. Çocuklarımın yatağına. Yani yer yatağında, bir odanın içinde.
Benlik, benliğim yok değil ama kendim gibi olsun istedim biraz daha kalabalık gelen misafirlerim için.
He. <laughs> Değil mi? Onu da kaldırmaya kolu lazım.
Güzel olur.
Aynur Allah güç kuvvet versin.
Aslında dedim ki aldıktan sonra eyvah kızım kaldıramaz dedim ama üzüldüm.
He.
Sonradan da dedim ki ya o da istiyordu öyle bir şey dedim.
<laughs> Ama kızım maşallah 7000 kere Allah nazarlardan korusun.
Amin cümlemize.
Çok becerikli böyle. Şu mantarı da bir görsesene mantarı.
O olmaz. O olmazsa benim yarı hayatım boş.
Dikkat et.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dikkat et. Hı. Şurada şöyle mantarımıza bakın arkadaşlar. Oo ne güzel kavurdular vallahi. Ne kattın kız ona? Ben öyle kırmızı olmuyor benimki. <laughs> He.
Azıcık salçamız var. Domatesimiz var, yeşil biberimiz.
Evet.
Az baharatımız var.
Evet.
Tatlandırıcı yaptık yani üstüne. Şimdi boş boş bunu sade kavursak olmuyor.
Biz de şey yapıyoruz bak, bol soğanlı.
Evet, soğanımız bol.
Ona diyeyim bayat ekmek ufalarız içine. Ama ne mantar olduğunu bilmiyorum. Görmedim onu. Fındık mantarı değil herhalde.
Fındık mantarı değil bu. <laughs> Allah razı olsun. Selamlar bu arada.
He.
Çorum Osmancık'tan abim, ablam var. Eşimin asker arkadaşları davet ederler. Toplamışlar sağ olsunlar.
Allah razı olsun.
Gelin beraber alalım yiyelim dediler. Davet ettiler. Beraber yaptık, temizledik.
Oh.
Vallahi attım, Allah razı olsun onlardan da, elleri kolları dert görmesin.
Amin. Vallahi Şengül.
İnsanın sevenleri olunca daha güzel oluyor.
Aynen öyle. Şengül Hanım'ın da böyle nasıl diyeyim arkadaşlar, Kamran kardeş olsun, Şengül Hanım olsun. Dostlukları çok güzel. Yani bizim her şeyimize, rahmetli Sunay'ımın düğününde, cenazesinde, Şükrü Usta bir rahatsızlık geçirdi. Hemen o telefonda duydukları an bizde oldular. Şükrü Usta dedi, Melek, ben dün geri dönecektim Şükrü Usta'yla aslında. Öyle evden biraz da öyle konuşmuştuk. Buraya da gelince Melek olmaz, sen yarın burada bulunman gerekiyor dedi. Ben dedi gitmem gerekiyor. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Onlar bizim dedi tam bir böyle aile dostumuz. İşte ben diyorum ya hep aile arkadaşlar, kocaman bir aile olduk sizlerle.
Yani arkadaş dostluk demek böyle günde belli olur normalde bizde.
Ben aynen öyle. Dünkü videomun altında okudum. Ona da okudum, silmedim.
Sen diyor Melek Hanım diyor hep diyor aynı şeyleri konuşuyorsun diyor. Aynı şeyler konuşulmak gerekiyorsa aynı şeyi saatlerce konuşurum arkadaşlar. Her videomda da geçiririm. Yani konuşmam gerekiyorsa. Ben kusura bakmasın arkadaş, boş da konuşmuyorum. İşte dostluk, komşuluk. Şengül Hanım'la komşu olsaydım keşke. Hani sizler bana bazı kere diyorsunuz ya Melek Hanım keşke senin komşun olsaydım.
Vallahi çok iyi olurdu.
Ha, keşke biz de Şengül Hanım'la komşu olsaydık.
Kuruları ben yapardım, yeşillikleri sen yapardın. <laughs>
<laughs> Allah nasip ederse yine yaparız beraber. Ne olacak canım?
İnşallah. Ben çalıştığım için pek yoğun yeşillik işine giremiyorum. Uzun sürüyor.
Evet. İzinli günlerde gelsen istediğin yaparız.
İnşallah.
Ondan sonra aynı onu yine
Telafi ederiz.
tahmin ederiz.
Telafi ederiz. Ha.
Telafi ederiz. Söyleyemedim.
Olsun, ben düzeltirim.
Kız, he. Hadi sana kolay gelsin Şengülcüğüm.
Sağ ol, teşekkürler. Gelin buyurun, davetimize bekleriz akşama.
Hadi bakalım. İnşallah. <laughs> Akşam geçecek onlar duyana kadar ama neyse. <laughs>
Olsun.
Evet, kahvaltı masamız da kuruldu. Kızlarımız çayı döküyor.
Ben yemeklere başladım.
Başladın mı?
Ne yapayım, benim vaktim kısa canım.
Hayır be, yaparız ya. Telaş etme.
Keşke uzun sürer. Ben az şunları ikisini bir atmam lazım.
He.
Size afiyet olsun. Oturun yemeğinize başlayın, hemen geliyorum.
Hadi sen de geleceksin. Beraber afiyet olacak.
Geliyoruz, geliyorum. Sen otur, devam edeyim, geliyorum.
Altlarını kız onlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Ellerimizi yıkadık Melek abla.
Evet. Şimdi Şengül Hanım keşkeği akşamdan kaynattı arkadaşlar. Güzel yıkadı.
Bol etli olsun.
Evet.
Tereyağımız var. Tavuğumuz bol. Yeter mi?
İçinde tereyağını da attı.
Yeter mi Melek abla?
Sen bilirsin.
Büyük olarak da sana sordum ama.
Sen bilirsin tencerenin kararlarını.
Tavuklar bol olsun. Ötekini yapmayacaksan. Bol olsun ya tavuklar.
Değil mi?
Yani bol bol yensin. Tavuksuz da keşkek olmaz. Hı.
Biz bazı tavuksuz da yapıyoruz Şengül bunu. İçine beyaz fasulye katarız.
Ya biz de bilmeyiz.
Ha, çok güzel olur.
Kusura bakmayın arkadaşlar, böyle dağınıklık.
Ne dağınıklığı Allah'ım.
Ay.
Diyor ki dağınık diyor Melek abla. Dağınık var mı arkadaşlar? Vallahi yok dağınıklığı.
Cezvemiz temiz.
Tavuğun suyundan da koyuyor. Pilava da bırakacağım tavuk suyu.
Bırakacağım.
Hı, yeter onlara bence.
Tamamdır. Şöyle olsun. Şimdi bunun altını bir açalım.
Düdüklülerde nohutlar pişiyor.
Bir tanesini pişirdim.
Pişti mi?
İşte. Tereyağı koyalım ki tencere dibine yapışmasın diye.
Ha.
Normalde aslında az eritip de koyuyoruz ama bugün böyle oldu. Üstüne de yakarız.
Evet.
Bunlara az da ılık su koyalım değil mi Melek abla?
Tabii ki.
Dur şuraya alayım onu.
Hı.
Allah'ın bereketini içine versin inşallah.
İnşallah besmeleyle başlanan her şey bereketli.
Leğenim temiz daha şeyi. Arkadaşlar.
Sana onu sormadı arkadaşlar ki. Temiz tabii ki. Sen temiz kadınsın.
Yok tavuk suyu, tavuk koyduğum şeyin içine koydum da.
Olsun canım benim. Biliyorum ben, biliyorum.
Bir telaş, bir sevinç.
Ah bizim kapıda olsaydı değil mi bu şimdi?
Büyük kazana koyacağım.
Atardık keşke, yakardık ateşi.
Ne yapalım Melek abla? Şehirde de böyle oluyor artık.
Aynen öyle. Yapacak bir şey yok.
Bol bol yemek isteyen gelsin buyursun.
Allah razı olsun.
Yine yapılır. Yemekten ziyanlık gelmez. Fazla mı oldu sence?
Koy koy suyunu koy. Az daha koy suyunu. Hani bir suyu yine pişsin, anladın?
Şimdi küçük düdüğümüzde de bir diğerini koyalım.
Buraya ortaya mı koyacaksın onu?
Ne yapayım? Nereye koyayım?
Bir kenara koysak şöyle.
Koyarız. Zeyno. Arada deriler kalmış böyle. Yağ versin diye attık içine.
Hı hı.
Tuzunu da atalım bunu.
Ona sen az daha su koy Şengül.
Koyacağım abla. Diğeri biraz iyi oldu da suyu.
Hı.
Tamam.
Karıştıra karıştıra pişirecek onlar şimdi. Bir kaynasın.
Çarşamba keşke yapalım Melek abla.
<laughs>
Ordu'dan geldik çarşambaya. Ne yapalım arkadaşlar? Hem hüzün hem sevinç bir arada oluyor.
Öyle olur.
Paşam gidecek. Paşamın merasimini yapmak boynumuzun borcu.
Tabii ki.
Gelenlerimiz aç gitmesinler. İstedikleri kadar yesinler.
Allah razı olsun. Allah daha çok versin.
Amin. Bizde de öyle. Açsın. Hiç sorun yok.
Zaten yemeğin artarsa yetti sayacaksın.
Vallahi bizde hiç sorun yok. Artanı her şekilde bir şey yaparsın.
Evet.
Ama yetmediği takdirde tencerelerimizi kapattık. Pirincimizi de ısladık.
Ay kızın ya, tüpün de yanıyor burada. Pirinci evet ısladı.
Pirincimizi ısladık.
Şöyle. Kalan nohut bu.
Geri bir düdüklü nohutumuz kaldı. Onu da şimdi durumuna göre pişireceğiz.
İşin durumuna göre, gelenin durumuna göre hareket çekecek onu da.
Dayanam bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Burada da küçük tüpü koydu arkadaşlar böyle.
Zeynep onun altını açalım kızım.
Bakın. Az aç altını Şengül.
İyi oturtturdum mu ben bunu?
Şengül'ün hem oturma salonu hem mutfağı.
Kendi evimize rahat edeceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Hoş, her yer Allah'ımızın evi ama.
İnşallah. Önce Rabbimiz sonra bizim tabii ki. Biz amanet içinde.
Yani ne yapalım?
Ama Allah'ım
Oturma odası geniş olsa daha iyi oluyordu ama ne yapalım? Kiracı adam adam.
Allah'ım herkese nasip etsin Şengül'üm.
Pilav tenceremiz dizi dizi, tereyağımız üstünde.
Bak pilav tencereler hazırlandı oraya. Boşaltmayacağız. Tencerede yapacağız pilavı. Tencerede kalacak.
Evet, sıcak sıcak yapalım.
Evet.
Tereyağımız. Böyle arkadaşlar. Gerisi
Evet arkadaşlar, keşkeklerimiz oluyor. Kaynamaya başladı. Kalan nohudu da düdüklüye koydu tekrar. Üçüncü tencere düdüklü. Nohut yani. Tohmana da. Şu tohmağı bir göstersene Şengül. Evet.
normalde kepçemiz olması gerekiyor ama maalesef.
Evet olsun olsun. Pancar da dövülür ondan, Gürcü pancarı.
Ha, Gürcü pancarı yapıyorum ben bundan.
Evet.
Az böyle bir şey yapalım, macun haline getirelim.
Evet.
Sonra kepçeyle. Yenmez mi bu?
Şükrü abim burada olsaydı derdi ki kokular nereye kadar gitti. Yenmez.
Şükrü abime gitsin kokular.
<laughs> Yenmez olur mu canım? Niye yenmesin?
Ay, buna da kol lazım, adam lazım biliyorsun değil mi?
Değil mi?
Diğerimiz de kaynıyor.
Heh, dur onu da gösterelim. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Burada da kaynıyor. Küçük tüpün üstüne koydular. Tutmuş mu dibine filan? Yok değil mi? O daha çok ağır kaynıyor ama burada artık dövülmeye başladı.
Ay.
Kolun ağrıdı.
Uy. Ben yaşlı bir kadınım Melek abla.
<laughs> Diyorsun.
Macunu sık. Gel burada çalış.
Evet.
Oğluma değer ama ya.
Dever tabii ki.
Oğlumun misafirlerine değer.
Değer. Yiyenlere afiyet olsun.
Allah razı olsun. Hep oğlum için gelmediniz mi sonuçta?
Tabii ki senin için, çocuğun için. Böyle günlerde birbirimizin yanında olacağız.
Sen kazanla yapıyordun keşke ama.
<laughs> Kız sen benim köyüme yakın olsan ben yemin bile pişirir getirirdim sana. Hiç pişirtmezdim bile.
Çarşambalıyız, adı üstündeyiz ama gödelimiz yok. <laughs>
Değil mi? <laughs>
Birkaç apartmanda hastamız da var.
Burada mı?
Aha, onlar şimdi gelemezler.
Oraya ya
Pişsinler. Tabaklarındaki yiyeceklerimizi de onlara da yollayalım çocuklarla.
İnanın ki ben onun hastası olduğunu bile bilmiyorum arkadaşlar.
Birkaç hastamız var apartmanda.
Bak biz böyleyiz işte. Buraya da bu tane birazcık böldü üstünü ki hani çok tencerede şey gelmesin, katı olmasın diye.
İçine tereyağısını saldı biraz. Tabii ki üst, evet dibine tutmasın diye saldı.
Yapışmasın diye dibine fazla.
Onu da ben de Şengül'de duydum. Mesela ben onu bilmiyordum.
Hem içine işliyor Melek abla. Üstünden hariç.
He.
Üstüne böyle örnek olsun diye, yani görsel olsun diye koyuyoruz ama içine işlediği zaman daha güzel.
Evet.
Biz büyüklerden öyle gördük artık.
Evet.
Sizin düğünlere gidiyoruz. Tabii ki hepsi güzel oluyor ama ne bileyim biz de öyle yapıyoruz. Burada şimdi alüminyum tencerelerde, kazanlarda yapamıyoruz. Çelik tencereler yapıştırmasın diye öyle bir çözüm üretiyoruz.
Evet. İyi, güzel oluyor. Tencere de büyük, bayağı küçük değil ha.
Gel nohutumuzu gösterelim.
Evet, nohut pişti. Bir tencere, iki tencere pişti.
Anam nohutumuz değil. <laughs> Yanlış tencere geldi.
<laughs> Nohutu ne? Nohutları nereye uçurdun hemen?
Sakladık.
<laughs> Nohutlar uçmuş hemen. İki tencere pişti nohut.
Ben tencereye götürdük ama unuttum. Düdüklüde nohutlar kalırsa altından tekrar ısınma ve kaynama yaptığı zaman yarıya kadar nohutlar erime yapıyor.
Değil mi?
Kepçeyle aldığın zaman hamurlaşmaması için normal bir tencereye boşaltıyorsun.
Boşalttılar, evet.
Daha güzel oluyor.
Görsediriz ya, onu da görsediriz. Neden olmaz?
Hepsini bir araya getiririz, çeker.
Evet. Keşke dövmeye devam etsin böyle. Oh.
Eylül reisine vereceğim birazdan.
Evet.
Onun da bir katkısı olsun.
Değil mi?
Emir reisine. Bak tavuklar limeleşti.
Evet.
Görüyor musun?
Bence biraz hıhırayınca bunun altını kapatabilirsin Şengül.
Neyi?
Keşke.
Niye?
Biraz hıhırayınca daha çok böyle iyice hamurlaştıracak mı?
Yok, az daha macun olması gerekiyor burada.
Acık bu da dişe gelmeyecek mi?
Bu kadar diri yenmez. Bizde yenmez.
Bak.
Az daha macunlaşacak.
Tabii ki herkesin kendine göre bir örf ve adeti var işte.
Az daha bir dövülmek gerekiyor.
Ama yemeklerimiz nereye gidersek gidelim hep aynı, ismi değişik.
Hemen.
Aynı yani.
Gelin yapamamışsın keşke ederler sonra. Ne yapacağız?
<laughs> Yapar yapar Şengül yapar.
Az daha dövmemiz gerekiyor mu beyefendi?
Tabii tabii tabii. Bizde sakız gibi olacak.
O zaman al eleyen gürdeni.
<laughs> Gel.
Büyük kepçe yok mu? Büyük kepçe yapsana.
O işte.
Ya bana büyük kepçe almamışsın.
<laughs>
Sen de bunu ne diye yaptın bilmiyorum ama. Yani hani kızdığın zaman bana mı vuracaksın?
Allah korusun. Kamran kardeş öyle birisi değil hiç.
Çok şükür. Yok öyle bir sorunumuz yok çok şükür.
Vallahi. Yok yok.
Ben Gürcü pancarını çok yaparım.
Evet.
Almıştık öyle lazım oluyor evde diye. Gel yakından çek gel bak tavuklara bak.
Evet, gelelim. Gelelim, gelelim, gelelim.
Tavuklar daha bir lime lime olacak. Bak bazısı ezildi görüyor musun?
Gelelim, gelelim. Ya bakın arkadaşlar.
Bak.
Ne kadar güzel oldu.
Şimdi eriyecek bunlar daha.
Çok güzel oldu.
Bu çok parçalar kaldı ya.
Bak buradan bak, merak ettim ha.
Ne bileyim arkadan görüyorum. Hep önden nasıl gözüküyor diye baktım bir an.
<laughs> Kafasını çevirdi bakıyor. Güzel güzel. O tencere kaç kilo Şengül?
Bu da 20 kiloluk.
O da daha büyük sanki değil mi?
Rahmetli babam ayrıldığımızda almıştı. Dedi ki kızım dedi evde dedi lazım oluyor her şey.
Ya. Evet.
Büyüklerde bizde bulunur böyle iki tane.
Güle güle kullan.
Düğünlere servis yapılır.
Değil mi?
Yemek ekmek yapmaya gelebilirim.
Geçecek mi oraya?
Hı.
Gel al. Beyefendi benim kolum ağrıdı zaten.
Ha hazır. Hazır ol da bekliyor kamera kardeş vallahi.
O bana yardım edecek. Hanımı tek kaldı.
Bakın.
Benim hanım öyle yanlara vurdurmuyor ki böyle.
Bak. Bak.
Yanlara vurduracağım şöyle.
Bak.
Bak görüyor musun?
Gördün mü bak.
Çarşamba adamı nasıl belli?
Şöyle.
Keşkek nasıl dövülürmüş gördün mü Şengül?
Böyle yandan döveceksin.
Bak.
Ben gelinim.
Duvarlara vuracak.
O erkeği yapsın.
Bak. Bak.
Gider buna dönüyor. Aslında bunun şöyle böyle şapşak oluyor ama
Doğru Melek abla da ben elimi öyle yavaş yapana kadar yapar yapar beyefendim yapar.
bak böyle yan duvarlara vuracak. Tavuk da kaybolacak içinde.
Evet.
Gördün mü?
Evet.
Bu var ya böyle tuttuğu zaman sakız gibi sünecek. Bizde öyle.
Oo.
Bizde öyle.
Ne güzel işte böyle eşine yardımlaşmak değil mi arkadaşlar?
Çok şükür Allah razı olsun yapar.
Şükrü Usta bana hiç yardım etmez.
Ya.
<laughs> Görmezsek inanacağız da.
Evet, burada da kaynamaya başlamış. Şöyle. Ondan sonra sıra ona gelecek.
Suyu da özleşmiş çok güzel oldu.
Çok güzel oluyor, evet. Evet, biz keşkekle biraz bir devam edelim bakalım. Yola getirelim bu keşke. Evet, evet arkadaşlar ben de kekledim ha. Vallahi keşkeği görünce heyecan bastı. Bakın nasıl oldu keşkek. Hiç tanesi bile kalmadı içinde. Şöyle yakından görelim mi?
Bak.
Evet. Çok güzel oldu.
Sakız gibi oldu.
Oh, bir de tereyağını eriteceksin şöyle.
Oo harika.
Dökeceksin üstüne, tamam yani. Harika oldu. Ellerine sağlık. Tabii Şengül'ün de ellerine sağlık.
Afiyet olsun yanına.
Bilek bilek gidiyor ama bunda.
Değil mi?
Evet.
Hadi kolay gelsin sana yine. Daha döveceksin bunu.
Sağ olasın.
Gördün.
Tabii tabii tabii. Devam. Bu böyle akacak ya, biraz daha sakız olacak. Bak böyle akacak.
Bence daha gerek yok aslında.
Dur hemen atmayayım ben yağı. Kaşık koydum.
Rahat alırsın diye.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi pilavımızı yapacağız tabii ki.
Pilav işi de sana kaldı Meral Hanım.
Evet.
Komşu da pişer, bize de düşer.
Benim de elimdeysin de.
<laughs>
Pirincimizi güzel ısladı Şengül Hanım. Yıkadı. Mis gibi.
Sana afiyet.
Bana bir tabak versene mi altına?
Ha gelecek gelecek.
Şöyle pirincimizi.
Ha.
Hı?
Kız veriyor musun sana?
Yok yok yok.
Ha.
Tava geniş.
Akşam yağmıştıydı zaten.
Ay ay ay.
Burada yağdı ya.
Şengül Hanım'ın da misafirleri gelmeye başladı.
Ben arabaya akşam akşam sen biliyor musun?
İyi. Bunu geri bırakayım şöyle. Ne olsa tavamız var. Çok da dar olmasınlar. Burada da tavuk haşlanmış tavuk suyumuz vardı. Üstüne de su ilave ettim. İkisi bir arada olsun dedim. Hani suyu bol. Tavuk suyunu daha az tuttuk. Burada da kaynayıversin dedim. Hani pirincimiz kavrulur.
Dışarıda yağmur ya. Evin içinde de sen
Anne.
Tabii ki buna tereyağı da ekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle tereyağımız da var. Biraz pirincimi kavurayım. Şimdi tereyağını atarsam böyle tereyağı da biliyorsunuz tortular oluşur. Hani kararır. Pirincimiz kararmasın.
Nasıl olmuş şefim?
Kavuralım. Biraz beklet kızım benim. Biraz
Alıyor bize.
tavamın yerini değiştirdim. Büyük gözünü aldım. Bayağı da pirincimi kavurdum. Şöyle daha tabii ki dökülmedi. Dökülecek tane tane. Ama şimdi yağ, tereyağısını salacağım ona. Şöyle dolu dolu bir kaşık. Bu yağı da eriyince zaten pirinçler hep ayrılacak birbirinden.
Böyle bir tava daha pilav yapacağız. Şengül dedi ki Melek abla bu az gelir. Hemen bir <laughs> o da geliyorum diyor. Ben sanki onu çağırıyorum. <laughs> Yine pirinç ıslıyor. Biraz daha yapalım diyor. Tabii ki geleceklerini o bilir. Şimdi salona gidileceği için salondakiler eve yemeğe gelmez. Ama bu tabii ki dışarıdan kolu komşusu gelenlere, uzaktan gelenlere yemek vereceği için tencere tencere yemekler pişirdi bak bile. Pirinçleri kırmadan.
Ne kadar sapı yanıyor düşüyor.
Ha, uzaklaştırma şuraya.
Evet. Evet kaynana.
Kameraman niye söylemiyorsun? Tavanı öte et niye demiyor?
Anneme söyledim.
E?
<laughs> Anneme söyledim.
İşaret ediyor da dedim ki ne oluyor acaba?
Oyun parası. Ha.
Pirinçleri kırmadan arkadaşlar. Kibar davranarak. Evet, kendini bırakmaya başladı safra pirinçlerimiz de.
Zaten senin insan bağırtıyor.
Tereyağı eridikçe dökülmeye başladılar.
Sonra teşekkür ediyorum. Ben şuraya bir vereyim.
Biraz daha kavuracağım bunu, kaynatıyor.
Masayı alacağım böyle yol kenarından mis gibi.
Şimdi tavuğumuzun suyunu, kaynayan suyumuzdan Şengül Hanım bunu süzmüş. Tavuğun suyunu arkadaşlar. Onun için ben süzmeyeceğim. Şöyle.
Ayağımı sürmüyorum. Zorla açık oturasım var. Uzun oturasım var ama oturamıyorum.
Pirincimizi ısladığımız için fazla su koymayacağız tabii ki. Şengül bir de sen bak gel. Su kararına.
Sen yaparsan güzel olur Melek abla.
Güzel olur da sen de güzel yapayım gel. Ben daha su koymayacağım buna bana sorarsan.
Tamam, sen daha iyi bilirsin de. Pilavcı sensin, tane tane düşüren.
Şöyle tuzumuzu da atalım.
Çorbada tuzun bulunsun dedi arkadaşlar.
Evet.
Dedi pilavları da ben yapayım. Şengül sen yoruldun dedi. Çorbada da tuzumuz bulunsun dedi.
Bulunsun tabii ki. Şöyle. Yeterlidir değil mi?
Ben de hiç hayır demedim.
Sen de yoruldun da sabahtan.
Tamam yeter abla.
Heh. Çok akmadı ya onun için. Şöyle bir daha karıştıralım. Limon da sıktık buna.
Sonra bezini sardı mı tamam.
Çok başka bir dünya oldu.
Pilavımızın ağzını da kapatalım. Şöyle. Arkadaşlar yemeklerimizi ocağın üstüne dizdik. Tabii ki keşkeğimizden bir tencere yine var. Onu diğer tarafa kaldırdık. Nohudumuzdan bir tencere daha var. Onu da kaldırdık.
İki düdüklü daha var.
Evet, iki düdüklü daha var. Şimdi şöyle pilavımızı yaptık. Tane tane istersen bir karıştırabilirsin Şengülcüğüm. Bismillahirrahmanirrahim. Döktür o kadar doğru salla. Ezme de. Öyle ha, dökülsün. Burada da pişiyor. Az kaldı pişmesine. Yine burada bir tencere pişiyor pilavımız. Daha suyunu almadı. Altını kısalım bunun biraz. Şöyle. Hı. Mis gibi. Az bana versene kaşığı.
Al.
Şöyle. Kenarından kenarından da pişirdim tencerenin. Nasıl görünüyor Kamran kardeş?
Harika.
Şey.
Evet. Bakın hiç dibine altına herhalde tutturmadı.
Hı, beyaz tepsini ver buraya kaldı.
Tane tane.
Lazım olacak, buraya getir de bana.
Yiyenlere afiyet olsun. İnşallah
Ha, al da gel. Tamam, getiriyorum.
askerimiz de askerliğini hayırlısıyla yapıp gelir.
Gideceğim, akşam gideceğim, tabak gelecek. Sen de şurayı yıka bitir.
Anasını babasını kucaklar diyorum.
İnşallah.
Tüm askerlerimize buradan selam olsun. Şöyle kenarlarını da altına kısayınca şöyle alt kenarlarını döndüre döndüre bir tur döndürüyorum. Şöyle 2 saniye beklede beklede. Güzel pişiyor o zamanlarda. Kim bilir kimlere nasip olacak arkadaşlar.
Hepsi.
Benim de elim değdi bugün. Bana da
Sindi.
Eline sağlık.
nasip oldu. Çok şükürler olsun.
Küçüğü.
Teşekkür ederim. Sizin de kesenize bereket olsun.
Afiyet olsun.
Gelen misafirlerimize afiyet olsun. Helali hoş olsun. Bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin.